Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.
Normal şartlarda ben her sene olduğu gibi rutin olarak traktörümün taksitini bu aylara ayarlardım. Termiği çeker, ucundan 1 lirasını almadan götürür traktörümün taksitini yatırırdım.
İnek satıyorum, inek satıyorum.
Fabrikanın bana termik vermediğini annem duyunca bak vallahi haberim yoktu.
He, İş oğluna götürdüm.
Yeni aradılar. İneğe sattım gel parasını al traktörün taksitini götür yaptır dedi. Biz omuz omuza verdikten sonra zaten bize kimsenin gücü yetmez.
Buyur anam.
Ben yine oğlumun taksinin şunu satıyorum. O düşmanlara karşı, oğlumu alnına alanlara karşı ineği satıyorum, borcunu ödüyorum. Sağdığım ineği.
Arkadaşlar siz mi aldınız inekleri?
Haram değil, halal bu mal, halal bu mal, alnımın teri.
Bunların hiçbiri hırsızlık değil, alın teri.
Ha, alnımın teri. Bunlara satıyorum oğlumun motorunun taksitini yatırmak için.
Develi bölgesinde, Tomarza bölgesi, Bakırdağ bölgesi, Yahyalı bölgesi, Yeşilsar bölgesi hepsi tanır beni. Sindeleyik de tanır. Benim ne kadara emek, çaba verdiğimi de bilirler. Ne kadara çabaladığımı, ne kadar çalıştığımı da bilirler. Buradan çık çarşıya herhangi bir vatandaşa sor.
Buraları kovala Ali.
Yani beni size anlatsınlar ne olduğumu, nasıl biri olduğumu.
Peki Refik kardeşim, bütün bunlar yaşanırken sen bunu sosyal medyadan paylaşalı herhalde 8-10 saat oldu değil mi?
Evet.
Seni arayan herhangi bir siyasi parti ilçe başkanı, il başkanı, milletvekili var mı?
Olmadı. Olmadı, aramadı.
İşte arkadaşlar, Türk çiftçisi, Türk köylüsü bu kadar sahipsiz.
Ben sağdığım ina satıyorum. Bak oğlumu rezil olmasın, arabasını, motorunu icralık olmasın diye sağdığım ina satıyorum. Sağlıyor benim ina. Halali hoş olsun oğluma. İyidir. Hesap numarası vereceğim, hesaba atacaklar. Şimdi dedi bu. Ben de hesap numarası vererek dedim. Motorun taksitine hesaba atın dedim.
Evet anam, evet, evet.
Ben de seninle gelirken öğrendim. Telefonla aradılar. Ne olduğunu bilmiyordum. Buraya gelince zaten cumadan beri de termik verilmiyor diye kendi aramızda istişare ediyorduk böyle böyle diye. Bu onunla beraber de annem herhalde biraderle beraber görüşmüşler. Arkadaşları aramışlar, onlar da gelmiş.
Sezer aramışsınlar.
Ben neye verildiğini de bilmiyorum. Kaça verildiğini de bilmiyorum.
Bunun haberi yok.
Evet kardeşim, evet.
Ben o öbür oğluma dedim. O da Resul'ü aramış.
Tamam anam, yani Türk çiftçisi bu kadar sahipsiz kardeş.
Evet.
Hiç sahibi yok.
Evet. Adalet sadece duvardaki yazıdan ibaret.
Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.